Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Vatandaşlara yönelik kin ve nefret barındıran sözler kullanan Fatih Portakal'a Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Hakan'dan tepki geldi. Muhalif gazeteci Fatih Portakal, YouTube'da yapmış olduğu bir açıklamada vatandaşları aşağılamış ve "Gideceğim tekrar oyumu severek isteyerek Erdoğan'a vereceğim diyor, işte ben buna kör cahil diyorum. Bu insanı aydınlatamazsınız. Alamayacağı Togg'un önüne yatan öpen bir insan. Onu aydınlatamazsın" ifadelerini kullanmıştı. Portakal'ın kin ve nefret barındıran sözlerine yanıt Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Ahmet Hakan Coşkun'dan geldi. Ahmet Hakan bugün yayınlanan "Kör Cehalet Artı Gerekçesiz Kibir" başlıklı yazısında Fatih Portakal'a tepki gösterdi. Ahmet Hakan, konuya ilişkin olarak, "Asıl kör cahil sensin. Üstelik senin kör cehaletini, ne yazık ki gerekçesiz bir kibirde besliyor" ifadelerini kullandı.